Türkiye'de zaten anti Amerikancılık sürpriz bir şey değil. Hani bugün ilk defa ortaya çıkacak bir şey de değil. Bu hükümette Erdoğan yönetimi de bunu zaman zaman iş politik malzeme olarak hep kullandı zaten. Anti Amerikancılık Türkiye'nin bir anlamda kumaşına, dokusuna nüfuz etmiş bir şey. Dolayısıyla bunu zaten hemen yok edemezsiniz de. Bilmiyorum. Artırmak mümkün olabilir ama eğer hükümet bunu artırmaya ve canlandırıp gerçekten çok şiddetli bir tepki vermenin aracı olarak kullanmak isterse yapabilir sesini yükselterek ve adeta toplumu şey yaparak ne diyelim galeyana getirerek. Ama şu ilk bir, bunların ilk aşamada olması gerekir. Şimdi iki gündür yani dün ve bugünü sayarsak e, resmen açıklandıktan sonra verilen tepkiler bunun böyle olmayacağını e, gösteriyor. Ama bu şu demek değil, bilemiyorum e, hükümetin kafasında ne var e, Erdoğan'ın kafasında neler geçiyor. E, e, i̇ncirliğin önemi de aslında bundan 10 sene öncesine göre çok daha azalmış durumda. Amerika'nın stratejik e, bölgeye yönelik e, stratejik e, planları ve projeleri çerçevesinde e, Orta Doğu'ya zaten Amerika'nın ilgisi son derece azalmış durumda e, Son olarak işte biliyorsun e, Afganistan'dan çekilmeye karar verdiler e, Eylül ayında e, Irak'ta epey azaltıyorlar Suriye'de yok denecek kadar azlar varlar ama yani ne kadar stratejik önemde bilemiyorum ama ee, sanıyorum ki e, gene de tabii ki mağdur olurlar ee, birçok açıdan e, konumu nedeniyle incirlik avantaj sağlıyor ama galiba Türkiye'nin bu adımı atmayacağını düşüyor, düşünüyorlar.